Hava atışından biraz belli mi oldu acaba?
Biraz iştahlı başladı.
<laughs> Biraz erken ve iştahlı zıpladı.
Ama ihlal çıktı onun sonundan. Tyrese McGee, Hakan Yapar'la kaldı. Hız avantajı var. Geri çekilerek üçlü Tyrese McGee'nin isabetli. Colom havaya bırakıyor. Alley-oop'u tamamlayan Marcus Slaughter oldu bu pozisyonda. Chris Babb oyunda. O da ilk kez Türkiye Ligi'nde bir maçta sahnede. Rotins. Colom 3 sayılık atışını kullandı. Süre dolarken Kino Colom. Hadi'nin perdesi. Emir Preldzic Hadi'ye. Dışarıya döndü top Chris Babb. Sağ forvetten Chris Babb üçlüyü gönderiyor. Serkan Menteşe. Orta mesafeden şutu buldu bu kez. DJ White çeldi Serkan'ın üzerine. Serkan Menteşe. Cevher Özer. Cevher Özer. Serkan'ın asisti. Ve mola geliyor. Colom 5'te 2 yine çok kullanıp kaçıran oyuncular. Colom 6.'yı da denedi. 6.'yı kaçırmadı.
Yani bir perdelemeyle buluyor bütün üçlükleri şu anda.
Colom, Slaughter'ın perdesi.
Yine aynı.
Colom aynı üçlük. İsabette geldi yine. Hemen mola geliyor Can Sevin'den. Kino Colom herkesi de ateşledi şu anda.
Çıkar.
Calloway. Calloway uzaklardan üçlü gönderdi Earl Calloway. Tekrar alıyor Emir Preldzic. Hakan Jelionis'in üzerinden Hakan Yapar. Emir'den geliyor asist bu pozisyonda. Cemal Huggins devrildi, onu görüyor Earl Calloway. Çok kuvvetli bitiriyor.
Bu arada 3. çeyreğin sonuna çok ciddi karakter koydu Calloway. Onu da söylemek lazım.
Bıraktığı yerden de devam ediyor.
Yani
Cemal Huggins de smaç da bitirmişti. Alley-oop burada tamamlıyor.
çok iyi zamanlama.
Colom'un üzerinde Altan Erol var şu dakikalarda ama Cemal de çok yukarıda artık. Bir anda yine de boşluğu buldu. Colom affetmiyor bulduğunda da yanıyor bugün Kino Colom. Colom yine 3 sayılık atış, yine isabetli. 10'da 7. %70'li üçlük atıyor bugün. Uzatmaların son 2 dakikasında, yine normal sürenin son 2 dakikasında hakemler oyuncu topu oyuna sokarken bir işaret yapıyor bu arada. Emir Preldzic çok zor bir üçlükte isabeti buldu Emir Preldzic. Sezona galibiyetle başlayacak Bahçeşehir Koleji ama hiç kolay olmadı. Colom, Slaughter, Randy Rotins atışını kullanıyor. Bunda da isabet var. Randy Rotins mücadeleye noktayı koyuyor. Tyrese McGee. McGee tepede 3 sayılık atışı isabetli olmadı. Marcus Slaughter, Jerionis'e sekti. Mücadeleyi bitiren bu basket oluyor değerli izleyenler. Colom bırakacak. 88-79.
79 sezon açılışında kazanan taraf Bahçeşehir Koleji.